Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, 2022'nin Ağustos'unda ikizleri neler bekliyor?
Evet, İkizler Burcu için de ilginç bir ay. Neden ilginç bir ay? Ağustos diyorum ya baştan aşağı. Sevgili Buğra'yla yapmış olduğumuz Ağustos ayı genel yorumunu eğer dikkatli bir şekilde izlerseniz Ağustos gerçekten ilginç bir ay. Allah'tan yönetici gezegeniniz Merkür ileri pozisyonda olduğu için iletişim kurmak, sosyal çevreyle bağlantı kurmak, eğitim, öğretim, sözleşme ve anlaşmalarda o kadar da zorlanmayacağınız bir ay. Tabii ki baktığımızda Venüs'ün 11 Ağustos'tan itibarenki dolunay etkisiyle beraber çok kuvvetli bir şekilde Aslan Burcu'ndaki etkisi size büyük avantajlar sağlayacak. Artı Jüpiter'in Temmuz sonundaki yeni aydaki olumlu etkisiyle beraber seyahat etmek, yolculuk yapmak, çevrenizdeki insanlarla güzel ilişkiler kurmak sizin için her zamankinden daha kolay olacak sevgili ikizler. Baktığımızda tabii ki 11. evden gelen Jüpiter desteğiyle beraber yakın çevrenizdeki insanlar, arkadaşlarınız, dostlarınız biraz daha genişleyecek. Yeni sosyal çevrelere doğru da fazlasıyla girmeye başlayacaksınız. Ay sonundan itibaren ay başında arkadaşlarınızdan almış olduğunuz yardımlar, destekler her neyse ay sonundan itibaren onlardan bir daha yardım, bir daha destek alabilirsiniz. Biraz da hayatınıza girecek genç insanlar bu ay itibariyle sizi alıp sanki farklı yerlere doğru, farklı noktalara doğru götürecekler. 11. ev <coughs> önemlidir. Bu ay itibariyle bir sivil toplum örgütü içinde yer alabilirsiniz. Bir sivil toplum örgütü içinde kendinizi fazlasıyla gösterebilirsiniz. Kariyer hayatınızda bazı bazı ilerlemelere karşılaşabilirsiniz. Venüs'ün tabii ki Aslan Burcu'na girmesi önemli bir pozisyon. Venüs'ün oradaki Aslan Burcu'ndaki etkisiyle beraber hayatınızda sosyalleşmek, yakın çevreyle iletişim, bunlar önemli bir pozisyona gelirken ayın ilk 10 günlük süreci içinde Venüs'ün bu pozisyonu size maddi ve ekonomik olarak da bazı kazançlar ve destekler getirecek. Ayın ilk 10 günlük döneminde ekstra kazançlar, ekstra gelirler, bunları fazlasıyla göreceğiz. 4 Ağustos, 11, 17, 18, 21 Ağustos haftalarında bunları daha yoğun görürken Venüs'ün Aslan'daki etkisiyle beraber kendimizi daha güzel, daha olumlu, güzel ve keyifli seyahatlere çıkmış da bir anda bulabiliriz. Bunlar güzel kombinasyonlar ve çok güzel gezegen kombinasyonları. Bu gezegen kombinasyonlarını doğru kullandığımızda hayatımızda da önemli renkler gelişecek. 11 Ağustos Dolunay'ı tabii ki kuvvetli bir dolunay.
Baktığımızda ay sonunda 25 civarında Başak Burcu'ndaki yeni ayda zaten kariyer hayatınızla alakalı. Ayın son çeyreğinden itibaren kariyer hayatınızda bazı gelişmeler, bazı destekler ve bazı haberler gelecektir. Etrafınızdaki biraz da kadınlardan da fazlasıyla destek alacaksınız. Sevgiler, saygılar.